Kendinize şu soruyu bir sorun. Hayattan keyif alma dereceniz kaçtır acaba? sıfır ile beş arasında değerlendirdiğinizde sıfır, bir, iki ve üç ise eğer cevabınız, gelin metilasyon döngüsünü bir değerlendirelim. Metilasyon döngüsü iyi olan birinin hayattan keyif alma derecesi, haz alma duyguları, mutluluğu, birçok işle başa çıkabilme gücü çok yüksektir. Metilasyon döngüsü nedir? Homosistein dediğimiz bir amino asitimiz var. Bizim birçok besinden aldığımız ve bu amino asiti eğer biz vücutta enerjiye dönüştürebiliyorsak işte o zaman bedenimizin enerji döngüsünü çok iyi kontrol altına alabiliyoruz. Homosistein dediğimiz amino asitimizin maksimum on beşe kadar müsaadesi var. Bazen de homosistein taşmaları oluşabilir. Neden homosistein taşması oluşur? Homosistein metile dönmek ister. Metil nedir? Metil bedenimizin parasıdır. Bedenimizin parası iyi ise bedenimizin her işle başa çıkabilme gücü, derecesi ve enerjisi çok yüksektir. Ve homosisteinin metile dönebilmesi için bizim vücudumuzda B iki, B altı, B dokuz, çinko, magnezyum ve folatın referans aralığında optimum seviyelerde olması gerekiyor. Ve homosisteinimiz metile bu altı tane vitamin ve mineralle dengeli bir şekilde dönüyorsa ne oluyor biliyor musunuz? İşte bizim hormonlarımız, enzimlerimiz, hormonlarımız bedenimizden metil istiyor. Yani bedenden para istiyor. Eğer bizim metilimiz dengede ise veya bizim bedenimizde yeterli ölçüde metil varsa hormonlar iyi çalışıyor. Bizim enzimlerimiz düzenli çalışmak isterken diyor ki bana metil ver, ben de salınımlarımı dengede tutayım. Eğer bizim bedenimizin parası yeterliyse enzim sistemlerimiz de iyi çalışıyor. Enerjimiz, maksimum enerjiyi sağlayabilmek için hormon, enzim ve vücudun tüm dengede olan sistemlerinin kontrollü çalışması beklenir ve enerjimizin dengede olması için vücut metilden, yani bedenin parasından nasiplenir. Eğer bedenin parası yeterli değilse işte o zaman ne oluyor biliyor musunuz? Homosistein yığılması oluşuyor. Yani homosistein yığılıyorsa beden metil oluşturamıyor demektir. Homosisteinin yığılması da bizde duygu durum bozuklukları, karamsarlıklar, güçsüzlükler ve depresyona yatkınlığımız çok fazla oluyor. Ve aynı zamanda bir de kalp krizi geçirme riskimiz artıyor. Homosistein seviyemiz on beşin üzerine çıktığında homosistein taşmalarını yaşadığımız zaman hem vücut yeterli enerjiyi üretemiyor, diğer taraftan da kalp kasımızı Risk altında tutmaya başlıyor. Ve böylelikle kişiler sanki kalp krizi geçiriyormuş gibi, nefes nefese kalmak gibi, nefes açlığına maruz kalmak gibi, aynı zamanda duygu durum bozuklukları, sinir sisteminin bozulması. Aslında o antidepresan kullanan birçok kişide homosisteine bakılmış olsa kanlarında kesinlikle çok yüksektir ve homosistein aslında dengeye gelmiş olsa o antidepresanları da kullanmaya gerek yok. Vücut metil üretecek, bedenin parası tüm sistemleri dengeye getirecek. B iki, B altı, B dokuz, çinko, magnezyum ve folat işte öncül vitamin ve minerallerimiz.